Sağlığını mı merak ediyorsunuz?
Biz direkt sağlığını merak ediyoruz.
İyi şimdi, merak etmeyin.
Doktor hanım.
Evet sevgili arkadaşlar, bu dönem uygulama dersini beraber yürüteceğiz. Hepinize hoş geldiniz diyorum.
Çünkü ben raporu henüz
Ee, bu dersimizde öncelikle sizlerin konu belirlemeniz gerekecek.
Bir sorun falan mı?
Kendi iradesi.
Aklınızda bir konu var ise bana yazın demiştim. Şimdi bir kontrol et, ediyorum. Yani bana yazıp yazmadığınıza bakacağım. O yüzden bir dakikanızı alacağım.
Kişisel olarak mı merak ediyorsunuz?
Ben kendisiyle birebir yeniden görüşeceğim. Bugün burada kalacak ama. Tamam.
Doktor hanım.
Evet, yani görmüş olduğum kadarıyla sizden bir cevap, bir mesaj gelmemiş.
Ben görüşüp karar vereceğim.
O durumda
Uygun derse.
evet, ben bir mesaj yazdım. Bu hafta dersimizin olacağını ve herkesin kendi... Peki, peki olabilir. Şimdi ben bir açıklama yapayım herkese. Burada olmayanlar da dinlesinler. on dört tane öğrencimiz var bu derste. Şimdi hepiniz bir konu belirleyecek ve bu konu üzerinde bir çalışma yapacaksınız. Literatür taraması yapacaksınız. Bir metodu alacaksınız. Gideceksiniz bir işletmede uygulayacaksınız. Bu uygulama dersi çünkü. Bugüne kadar okuduğunuz konularla ilgili herhangi bir konuda uygulama yapabilirsiniz. Eğer siz bir uygulama belirlerseniz, hocam ben şu konuda çalışmak istiyorum derseniz ben onu kabul ederim. Ama yok, siz belirlemez iseniz benim size konu vermem lazım. Aslında bu akşam bunu yapacaktım. Yalnız e, mesajın size gelmediğini söylediğinize göre bir şekilde nasıl oldu bilmiyorum. O halde e, bu konuyu konuları haftaya verelim. Çünkü sizlere kendiniz belirleme imkanı verelim. Herkes ayrı ayrı mı yapacak diyor. Yani ikişer kişi beraber yapabilir ama o zaman tabii beklentim yüksek olur. Tek kişinin yapacağı iş ile iki kişinin yapacağı iş aynı olmaz. Ayrı ayrı neler yaptığınızı bilmem lazım ki ona göre ben puan vereyim. O nedenle iki arkadaş bir araya gelip projede hazırlayabilirsiniz. Ee, zannediyorum idare de buna müsaade eder. Onu ayrıyeten bir sormanız lazım eğitim destek uzmanına. Ama ben yine de tek tek yapacakmış gibi şey yapacağım. İşte konuyu haftaya salı, salı gününe kadar konularınızı siz belirleyin. Eğer haftaya salı gününe kadar siz konu belirlemezseniz ben on dört tane konu getireceğim. Sırayla Ayhan Bey'den başlayıp konulara da birden on dörde kadar başlayıp rastgele dağıtacağım.
Eser'in ekonomik durumumuz gayet
Ha, sevgili Ayhan Bey, söyledim, ikişer kişi yapabilirsiniz benim dersimde.
Çok kızdı o.
İstiyorsanız dört kişi vereyim. Fark etmez ki benim için. Yani siz dört kişi olup dördünüz bir konuya çalışacağınızı düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Dört kişi ortak yaparsınız ama onun altında dört ayrı konu olur zaten. Ben onu ayarlarım, siz merak etmeyin. Mesela proses süreç yönetimi dört kişi yapabilir. Biri satın alma sürecini tanımlar, ötekisi e, pazarlama sürecini tanımlar, ötekisi üretim planlama sürecini tanımlar, ötekisi de e, müşteri ilişkiler yönetimi sürecini tanımlar mesela.
Otelin nereden gelecek? Kötü de oldu durumumuz. Ee, tabii buna alışık olmadığı için çok
Şimdi şöyle şöyle bir şey yapalım. Ben bu, size niye benim mesajım gelmedi anlamıyorum.
çocuğu da aldı. Kaçtı gitti. Yani durum da zaten ortada. Sonunda çocuk da kayboldu.
Onur Aydemir, örnek ödev veya kaynak üniversitede çok ama o bir şey ifade etmez ki.
Ee, para göz bir kız.
Yani sen başkasının yaptığının aynısını mı yapacaksın yani? Çalışacağın konu aynı konu A işletmesinde farklı, B işletmesinde farklı. Eğer siz bir konu belirleyemiyorsanız, ki bu normal, ben zaten konu veririm, sorun değil. Ama birisinin yaptığını alıp ona benzetmek çok akıllıca bir şey değil.
Dolandırıcılığı geçtim. Nitelikli dolandırıcılık ciddi cezalar alabilirsiniz.
Bakın ben dolandırıcı değilim.
O zaman benden size bir tavsiye. Ceren ailesinden ve o mirastan da uzak durun. Aklın yolu bir.
Sevgili Ayhan, bana e-mail ile yazacaksınız. Şimdi yazsanız da olur. Haftaya salı gününe kadar yazsanız da olur. Herkes konusunu bana e-mail ile yazsın. Ben de ona bir çalışma planı yazarım zaten. Ben hep sizin yanınızda olacağım. Bu konuyu beraber yapacağız. Her hafta burada konuları değerlendireceğiz. Eksiklerimiz var mı yok mu bakacağız. Ben sadece konuyu siz yapın deyip gidip on dört hafta sonra geri gelmeyeceğim. Her hafta bu saatte burada olacağız.
Çok kısa lütfen. Hocam.
Belirlediyseniz lütfen Ayhan Bey, belirlediyseniz bana lütfen e-mail atın. Peki Kemal Güneş orada mı? Kemal Güneş.
Affet beni babaanne. Engel olamadım.
Kemal Güneş yok mu? E madem öyle niye bilgisayarını açtı bu arkadaş? Muhammed Reşat.
Senin için.
Telden girince beni duymuyor mu Ayhan Bey? Ben telefondan nasıl girildiğini de biliyorum. Çok sağ olasın. Teşekkür ederim ikazın için.
Ben her türlü zorluğa razıyım.
Muhammed Reşat Bey, siz anladınız değil mi? Bana salı gününe kadar bir konu önereceksiniz.
Nezaretteyken ne düşündüm biliyor musunuz?
Bunca zamandır beni tutan hiçbir şey yoktu. Polisler,
Müge Hanım yazdı ama İbrahim Bey bak yukarıda Müge, Ay, Müge Baysal Hanımefendi de telefonuna bakıyor ama yazıyor. İsteyince olur.
Hepsini geçtim.
Sağ olasın, teşekkür ederim. Arkadaşına sahip çıkmanı da çok mutlu etti beni.
Nasıl bu kadar sabırlısın?
Sevgili Muhammed, istersen program yazabilirsin.
Burada
Ne yapmak istediğinize siz kendiniz karar vereceksiniz.
Yorulursanız
Eğer karar veremiyor iseniz ben yardımcı olacağım. Önümüzdeki haftaya kadar da süre veriyorum.
toprağımı kurutmasın.
Sana söz veriyorum babaanne.
Tolga Bey, Tolga Odabaş.
Kimsenin küsmesine izin vermeyeceğim. Hiç kimse.
Siz duydunuz mu? Ses seda çıkmadı. Bir konu belirleyeceksiniz veya ben yardımcı olacağım. Haftaya salı gününe kadar. Güzel. Tuğba, Tuğba hanımefendi.
Buradan hemen.
Tuğba Yılmaz.
Uzman olan doktor bey
Yasin Öztürk, Çiğdem hanımefendi. Yasin beyefendi.
imza atmak istedi.
Sizler de duydunuz değil mi? Yani sonra haberim yok idi. Ben bilmiyordum. Eğer hocam bana söyleseydin ben yapardım. Anlamıştım yok. Her şeyi açık açık konuştum. Önümüzdeki haftaya kadar proje konunuzun ne olmasını istiyorsanız bana bildireceksiniz.
Biliyor mu beni?
Metin Er Yılmaz, Kemal Güneş'ten de haber istiyorum.
Verdim mi yoksa? Ona izin vermediler mi?
Azra yok artık.
Ben onay vermeden konu yapamazsınız. Benden onay almadan başlayamazsınız. Bu akşam yazanlara yarın, belki de bu akşam, belki de öteki gün hemen cevap yazmaya çalışırım. Ne kadar erken yazarsanız, ne kadar erken konunuzu belirlerseniz o kadar o konuyu hazırlamak için zamanınız olur. Çünkü Aralık ayında bu konuyu bana teslim edeceksiniz. otuz kırk sayfalık bir rapor ve uygulama yapacaksınız. Bir fabrika bulmanız gerekir, bir iş yeri bulmanız gerekir uygulama yapmak için. Çalıştığınız iş yerlerinde de gerçekleştirebilirsiniz bu çalışmayı eğer e, izin verilir ise.
Ama konuşmuştuk bunu babaanne.
Duydunuz değil mi Çiğdem Hanım? Kamu, özel fark etmez Ahmet Bey. Ayşe, Ayhan Bey, özür diliyorum. Ayhan Bey, kamu, özel, sivil toplum örgütü, fabrika hiçbir şey fark etmez. Hizmet sektörü, mamul sektörü, imalat sektörü, banka sektörü hiç fark etmez. Ne yapacağınız önemli, ona göre yer belli olacak.
Gayet güzel olur ama stratejilerde iş süreçleri yapacağım bir şey ifade etmiyor. Bir başlık değil. Ne demek? Stratejilerde iş süreçleri ne? İş süreçlerinin tanımlanması mı? Performansının izlenmesi mi? Tasarlanması mı? Değil mi? Çiğdem Hanım, anladınız değil mi benim söylemek istediğimi?
Davam var ya, buna çok ters düşmemek gerekiyor, değil mi? Bu muydu senin aldığın bakım kremi? Aynen o. Anne.
Peki.
Bunu Azra'yla
Peki o zaman bitirme ödeviyle ilgili olarak bana sormak istediğiniz bir soru var mı? Eğer sormak istediğiniz bir soru var ise cevaplandırayım. Yoksa hemen kitapları araştırıp konu belirlemeye devam ediniz.
Azra'yı saldılar mı acaba ya?
Kaç sayfa olacak demiştiniz diyor Onur Bey. Onur Bey, bitirme ödevleri yirmi sayfada olabilir, iki yüz elli sayfada olabilir. Ne yapacağınıza bağlı.
Bırak deyip buna yanarım. Şikayet mevzusu benim canım çok sıkılıyor. Acaba Azra'yı arayıp öğrensek mi?
Ne yapacağınıza bağlı.
Dava tebligatı gelse ne yapacağız?
Tabii ki desteğim olacak. Ben sizinle beraber olacağım. Her hafta salı günü saat on birde beni burada göreceksiniz. Üçer dakika, beşer dakika, birer dakika sizlerin çalışmalarınızı dinleyeceğim ve sizlere destek olacağım. Ama sizden de bir şey istiyorum. Tel-, bilgisayarında kamera olmayan kamera bulsun. Bilgisayarı ol-, olmayan da bilgisayar bulsun. Çünkü ben sesini açtı, açtığımda arkadaşlarınız sizi duyacak şekilde konuşabiliyor olur, olursunuz.
Biliyorum bana kızgınsın.
Muhammed diyor ki kalite yönetim sistemlerinden birini, birini alabilir miyim? Tabii ki alabilirsin. Yeter ki ne alacağını söyle.
Ha, iyi. Şey Azra'cığım, bak bizim aramızda ne yaşandıysa yaşandı. Bu durum bambaşka bir şey. Yani eğer bir şeye ihtiyacın varsa şu anda arayıp
Ha, kendiniz yapıyorsunuz. Neden olmasın? Çok da güzel olur. Hem de yaptığınız işe katkısı olur. Fiili olarak da yaptığınız bir şey olursa ne kadar güzel olur. Ben de çok mutlu olurum. Sizin işinize destek olmuş olurum.
serbest bırakmışlar. Nerede olduğunu biliyoruz zaten.
Neyi eleştireceksiniz Ayhan Bey?
Şikayet
Anlamadım.
Ben diyeceğim ki işte ablası bu. Ben çocuğu korumak için savaştım. En iyisi o.
Ya bizim mi eksiğimiz var yoksa siz çalışma yaptığınız yerdeki eksikliklerden mi bahsediyorsunuz yani? Ha tabii ki getirebilirsin ya, bu zaten işin o. Ya arkadaş getirebilirsin, hiç mahsur yok. Zaten getirmezsek süreç tasarımı yapmış olmayız ki. Mevcut süreci iyileştirmek istediğimize göre aksayan yönlerini ortaya koyacağız. Bizim derdimiz eleştiri olamaz. Süreç tasarımcısının derdi eleştiri olamaz sevgili Ayhan kardeşim. Daha iyiyi arayıp bulma, iyileştirmedir bizim derdimiz. Tabii insanlar bunu belki farklı yorumlayabilir ama ben kastettiğinizi biliyorum da işte eleştiri dediğiniz zaman itici olabilir, destek bulamazsınız. Ama iyileştirme derseniz insanlar size destek verirler. O noktaya dikkatinizi çekmek istedim sevgili Ayhan Bey kardeşim. Evet. Sevgili arkadaşlar, Ayhan Bey'in de sorularını cevapladıktan sonra bana sormak istediğiniz herhangi bir soru var mı lütfen? Sevgili Onur kardeşim, tabii ki memnuniyetle seve seve konuyu belirleyelim ve ona göre devam edelim.
Artık iyiyim.
Hiç anlamıyorsun değil mi?
Ben senin neyini anlıyorum? Hayatıma girdiğinden beri bana yalanlar söylüyorsun Azra. Ben neyine inanayım senin?
Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? O zaman önümüzdeki hafta görüşünceye kadar hepinize iyi geceler diliyorum. Ama önümüzdeki haftaya kadar sizlerden teker teker sistem üzerinden, sistemin içinden e-mail ile konu önerilerini göndermenizi istiyorum. Eğer öneri istiyorsanız bana ayrıyeten hocam siz bana bir konu önerin de diyebilirsiniz. Ben üç tane konu öneririm. Birini seçersiniz. Ama hiçbiriniz konu önermezse on dört tane konu getiririm. Herkes e, konuyu alan alır, alamayana diğeri kalır. Anlaştık değil mi? Peki. O zaman hepinize iyi geceler diliyorum. Kolay gelsin sevgili arkadaşlar.